Evet arkadaşlar. Şu an elimde gördüğünüz XİAOMİ Suzuki Jimny. Ürün özellikleri Bluetooth bağlantılı, kablosuz ağ üzerinden dört nokta iki bir uygulamasıyla birlikte hareket ediyor. Yaklaşık kullanım süresi otuz dakika, şarj süresi de doksan dakika. Kutu içeriğinden bir adet araba, R C araba, bir adet batarya, şarj kablosu ve kullanım kılavuzu. Ve üzerinde yapıştırmak için stickerlar var. Satın alma linkini kanalın altına ekliyorum. Şimdi kutu açılışına bakalım. Evet. Bu aracımız. Bakalım. Başka bir şey yok. Tamamen Çince. Ee, uygulamaları buraya kare barkodu okutarak indirebiliyoruz. Telefona Android veya iOS. Her ikisine de uyumlu. Bu şekilde stickerlar çıkıyor. Araç üzerine yapıştırmak için. Şu şekilde şarj kablomuz U S B. Eski ince uç şarj kablosu gibi. Ee, şarj yeri direkt burada. Buradan takıyoruz. Herhangi bir yeri, kapısı veya kaputu açılmıyor. Dört çeker bir sistem. Şurada bir tuş var. Buna basarak açıyoruz veya kapatıyoruz. Uygulamayı yükledikten sonra bir kere basıyoruz. Zaten uygulamada kendi buluyor. Farları yanmıyor. Ekstra bir ışık almak gerekiyor. Şu anda yok. Belki daha sonra alınabilir. Şimdi deneyelim uygulamaya üzerinden. Uygulamamız bu. MiCar. Açıyoruz. Şu şekilde. Aracımızı açalım. Bir kere basıyoruz. Connect diyoruz. Zaten direkt buluyor. OK diyoruz. Hazır. Ee, iki türlü kullanım var. İsterseniz telefonla şu şekilde gösterebilirim. Şöyle göstereyim. Ya da normal buradan bu ileri geri. Burada e, hız limiti var. Yani çok hızlı gitmiyor, yavaş gidiyor.
Dışarıda denemedik. Toprakta veya şeyde, çakılda, asfaltta. Genelde evde halının üstünde denedik. Güzel. Hani çok böyle R C tarzında hani çok zorlamaya gerek yok. Çünkü buraları plastik. Hani vidalı ama hani şuralarda vidalar falan var ama şuraları plastik. Çok zorlamaya gelmez. Ama eğlenceli. Yani teknolojik, tablet, telefon. Onların üzerinden çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.